İstanbul'dan Doğu'nun kalbi Şanlıurfa'ya uzanan uzun bir hikaye. Töre mi, aşk mı? Bu topraklar aşkın mezarı mı olacak?
Başrollerinde İlhan Şen, Aybüke Pusat ve Biran Damla Yılmaz'ın yer aldığı HALEF, Köklerin Çağrısı dizisinin İstanbul'daki çekimleri tamamlandı. Kısa ama etkili geçen İstanbul çekimlerinden objektiflere yansıyan karelerde başrol oyuncuları Aybüke Pusat ve İlhan Şen'in enerjisi dikkat çekti. İstanbul çekimleri boyunca Melek ve Serhat karakterlerinin ilk kez bir araya geldiği sahnelerden gelen kareler dizinin duygusal derinliğini şimdiden yansıtıyor. Now ekranlarında yeni sezonda izleyiciyle buluşmaya hazırlanan, yönetmenliğini Deniz Çelebi Dikilitaş'ın, senaryosunu ise Ercan Uğur'un üstlendiği dizi, güçlü oyuncu kadrosu ve sürükleyici hikayesiyle sezonun en çok konuşulacak yapımlarından biri olmaya aday. HALEF, Köklerin Çağrısı'nın çekimleri Ağustos ayında dizinin ana hikayesinin geçtiği Urfa'da devam edecek. Urfa'nın tarihi dokusu ve eşsiz atmosferi dizinin görsel dünyasına zenginlik katacak.